Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 9. Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de 3. öğrenme alanıyla devam ediyoruz. Burada bilgi alanı kısmımızda bazı önemli bilgiler var. Onları ifade ettikten sonra sorularımı çözmeye devam edeceğim. Şimdi birinci öncüle baktığımızda bir fx fonksiyonu üzerinde öteleme ile ilgili bazı şeyleri söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle koordinat sistemi üzerinde bir fonksiyon gösterelim değerli arkadaşlar. Diyelim ki bu doğrusal bir fonksiyon olsun. Şöyle bir fonksiyon. Eğer siz bu fonksiyonun dışına, yani fx eşittir y'ydi ya, fx'e k ekler ya da k çıkarırsanız, k da bir reel sayı olmak üzere arkadaşlar. Eğer pozitif bir değer eklerseniz bunu k birim yukarı ötelersiniz. K değer çıkarırsanız o zaman bunu da k birim aşağı ötelemeniz gerekir. Ancak x'e yapılan etkiler ters etki doğurur. Bu da ne demek hocam? Yani siz x'e r eklediğinizde r birim sola öteleyeceksiniz. R çıkardığınızda ise r birim sağa ötelemeniz gerekiyor. Bunun mantığı şu aslında. Diyelim ki fonksiyon eksi 2'de fx'i kesiyor. Yani bu sıfırıdır fonksiyonun. F eksi 2 eşittir 0 değil mi? Şimdi siz fx'te eskiden eksi 2 yazdığınızda 0 oluyordu ya. Mesela diyelim ki x artı 1 yaptığınızda artık 0 olması için x yerine ne yazmanız gerekiyor? Eksi 2 yapmak için eksi 3 yazmanız gerekiyor. Bakın ilk başta eksi 2 yazdığınızda 0 oluyordu. Ancak ikinci durumda siz eksi 3 yazarsanız eksi 2 oluyor içerisi. Çünkü x artı 1 yapmıştınız. O yüzden bakın bir birim eksi 2, eksi 1 arasındaki ilişkine bir birim sola kaydı. Yani siz 1 eklediğinizde bir birim sola kaymış oluyor. Bir de tersini söyleyelim mesela. F x eksi 2 deseydik ne olacaktı? Bakın 0 olması için. İçerisine eksi 2 yapmak için x yerine 0 yazmalıydım değil mi? Bu durumda da. X yerine 0 yazınca eksi 2 yazınca 0 oluyordu. Şimdi de 0 yazınca x yerine 0 yazınca 0 oluyor. O zaman arkadaşlar 2 birim sağa ötelemiş oluyorum. Yani x eksi 2 yaptığınızda fonksiyon grafiği 2 birim sağa kayıp şu şekilde bir görüntü veriyor. Tekrar bir toparlayalım sıfırdan. Sıfırdan toparlayalım arkadaşlar. Elimde bir fx fonksiyonu var. Fx fonksiyonuna mesela 2 eklersem 2 birim yukarı öteleyeceğim. 3 çıkarırsam 3 birim aşağı öteleyeceğim. Yok tanım kümesinde x değerine r eklersem ya da r çıkarırsam X'e yapılan etkiler ters etki doğuruyor diye aklınızda kalsın. R eklediğinizde R birim sola, R çıkardığınızda R birim sağa götürmeniz gerekiyor. Bu R birim olduğu için negatif olamaz arkadaşlar. Yani 3 birim, 5 birim gibi düşünün. 3 birim sağa ötelediğinizde 3 çıkarmış olacaksınız. Haydi sorular üzerinde bunları pekiştirelim arkadaşlarım. Şimdi birinci soruya baktığımızda f fonksiyonu tanım kümesinde bulunan elemanların toplamı. Bu neymiş? Görüntü kümesi. Görüntü kümesi hemen hatırlayalım. Fx eşittir y dediğimizde x tanım kümesi, y de görüntü kümesi oluyordu. Yani biz eşitliğin sağ tarafıyla ilgileneceğiz. Eşitliğin sağ tarafında x artı 1 var. O zaman x artı 1 tane tane eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 olacak. Tek tek bunlara eşitleyeceğiz. X artı 1 eksi 2'ye eşit olduğunda burada x değeri ne olacaktır? 1'i karşıya attığımda eksi 3. Demek ki x yerine eksi 3 yazarsam eksi 2 görüntüsünü verecek. X artı 1'i eksi 1'e eşitlediğimde burada x eksi 2 olacak. Aynı mantıktan x yerine eksi 2 yazıldığında bakın buraya x eksi 2 yazdığınızda x yerine eksi 1 görüntüsünü verecektir. Sonra x artı 1'i 0'a eşitlediğimizde x buradan eksi 1 olacak. Yani eksi 1 verince 0 görüntüsünü veriyor. Son olarak da x artı 1'i 1'e eşitlediğimizde x 0 olacaktır. X yerine 0 yazdığımızda 1 görüntüsünü veriyor. Öyleyse tanım kümesi eksi 3, eksi 2, eksi 1 ve 0'dan oluşuyor. 4 elemanlı bir kümedir. Hemen ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir de bunların toplamı mı demişti? Evet, toplamı demişti. Hemen onu da ifade edelim. Bunları toplayınca arkadaşlar eksi 6 sonucunu elde ediyorum. Birinci sorunun cevabı eksi 6 oldu. İkinci soruya geldim. İkinci sorumuza baktığımızda bir fx fonksiyonu verilmiş. Tanım kümesi A deniliyor. FA nedir? Hemen onu da yazalım arkadaşlar. Tanım kümesini fonksiyonda yerine yazdığınızda bu görüntü kümesi oluyor. FA da görüntü kümesi. Bunların kesişimini soruyor. Şimdi baktığımızda görüntü kümesi x ekseni ile alakalı. Eksi 1 2 aralığında değerler alıyor tanım kümesi arkadaşlar. Tanım kümesi bakın eksi 1 kapalı, içi dolu çünkü. Ancak buraya doğru gelince yukarıda 3 görüntüsünü vermemiş, aşağıda kapalı olmuş. Lütfen buna dikkat edin. Yani 2'de kapalı, eksi 1'de kapalı ve bu aralıktaki tüm değerleri de sağlıyor. Öyleyse tanım kümemiz yani A kümesini ifade ederken eksi 1 kapalı olduğu için köşeli parantez. Bunu bir önceki videomda detaylı anlatmıştım. Bakın 2 de aslında yukarıda hocam bakın tanımlı değil, açık gibi ama aşağıda kapalı olduğu için arkadaşlar 2'den dolayı aşağıda bunu da kapalı göstereceğiz. Görüntü kümesi de y ekseni ile alakalı, aksi söylenmezse. Y eksenine dikkat ettiğimizde arkadaşlar bakın burada 0 değerini alabiliyor değil mi? Hem eksi 1'de hem de 2'de 0 olmuştu. 0 değerini alabiliyor. Bu aralıkta da bütün değerleri aldığı görüntüleri değil mi? Ancak 3 açık olduğu için değil mi? Burası bakın içi boş.
İçi boş demek dahil değil demektir. Dahil değilse 3 görüntüsünü veremiyor. 3 görüntüsünü veremediği için 3 açık aralık oldu. 3'ü oval bir şekilde gösteriyorum. 0 kapalı aralık oldu. Bu da FA yani görüntü kümesi oluyor. Tanım ve değer kümesini bulduk. Şimdi kesişimlerine bakacağız arkadaşlar. Bunu dilerseniz sayı doğrusu üzerinde göstereyim. Daha görünür olsun. Şimdi görüntü kümesi FA, tanım kümesi de A kümesi. Önce tanım kümesini işaretleyelim. Eksi 1 kapalıydı. Şurası eksi 1 olsun misalen. Şurası da 2 olsun. Bakın bu aralıkta değerleri alabiliyor. Sonrasında görüntü kümesi de 0'ı alıyor değil mi? 0'ı alabiliyor. Ancak 3 açık aralık. 3'ü alamıyor. Bu aralıkta değerleri alacak. Şimdi eğer birleşim derse uç noktalarını alacaksınız arkadaşlarım. Ancak burada kesişim dediği için kesişimde ikisinin de ortak olduğu değerleri, yani kırmızıyla boyadığım kısımları alacaksınız. Tekrar söylüyorum, üst üste çakıştırdığınızda ikisini de sağlayan değerler. Bakın buradaki sağlayan değerler 0 ikisinde de var. 1 ikisinde de var. 2 ikisinde de var. Yani 0 hem yukarıda hem aşağıda sağlanıyor. 1 hem yukarıda hem aşağıda sağlanıyor. 2 hem yukarıda hem aşağıda sağlanıyor. O yüzden değerli arkadaşlarım bunu sağlayan 3 tane tam sayı değeri vardır. Bunlar nedir dediğinde 0, 1, 2 diye göstereceğiz. Kaç farklı tam sayı değeri var dediğinde de 3 diyeceğiz. İki türlü de soruyu çözdüm. Hangisi şıklarda varsa onu işaretlersiniz. Evet, üçüncü soru yan tarafta. Hemen üçüncü soruya da bakalım değerli arkadaşlarım. F fonksiyonu grafiğini çizin. Süper. Bunu geçen sene de yapıyordunuz 8. sınıfta. Biz yine yapalım arkadaşlarım. Ne yapıyorduk? Değer verme metodu kullanıyorduk. Öncelikle x'e 0 verdiğimde y'yi 1 noktasında kesiyor değil mi? 0,1. Sonra eksi 1 verdiğimde 0'da kesiyor. O zaman x'e eksi 1 verince y'si 0 oluyor. Yani x ekseni üzerinde kesiyor. Sonra x'e 1 verdiğimde de arkadaşlar 2 oluyor. X'e 1 verdiğimde 2 değerini alıyor. O da şurası diyelim arkadaşlarım. Ve bunları birleştirdiğimde biraz şöyle kalın bir çizgiyle gösterelim. Bunları birleştirdiğimde fx fonksiyonunu elde ediyorum. Bu doğrusal bir fonksiyondur. Eğimi 1'dir. Nerede anladın hocam? Çünkü x'in katsayısı 1 veya dikey bölü yatay yaptığınızda 1 birim 1 birim olduğu için eğimi 1 olacaktır. Sonra y eksenini 1'de kesiyor. Ekstra her şeyi vermeye çalışıyorum. Bakın şu sabit sayı y eksenini kestiği değerdir. Eksenini kestiği değerdir arkadaşlar. Yani x'e 0 verip y'yi kestiği noktayı buluyoruz ya. Sabit sayı, buradaki sabit sayı artı 1, eksi 3, artı 13 bölü 7 mesela, bunlar y eksenini kestiği noktadır. Bu şekilde grafiğimizi çizmiş olduk. Hemen dördüncü soruyla devam edelim. Doğrusal bir fonksiyon denilmiş arkadaşlarım.
Evet, grafiği de vermiş. Grafiği verilen f fonksiyon cebirsel temsilini. 2-3 türlü bulabiliyoruz. Ben size en basit metodunu anlatacağım. Öncelikle eğimini bulun. Eğim nedir? Değişim miktarı. Değişim miktarı da dikey bölü yatayla bulunuyor. Bakın dikey bölü yatay. Hocam bunun yatayı eksi 4. Hayır. Uzunluk negatif olmaz arkadaşlar. Burada uzunluğa bakıyoruz. Dikeyi 4 birim, yatayı da 4 birim. O zaman 4'ü 4'e böldüğümde eğimi yani değişim miktarı 1 oluyor. Bunun mantığı da şu. Yani sen x ile bir birim sağa gittiğinde bu ne oluyor? Bir birim yukarı çıkıyor. İşte değişim miktarı 1. Yani x'i bir birim değiştirdiğinde y ne kadar değişiyor? Bağımlı değişken ne kadar değişiyor onu söylüyor. Eğimi 1. O zaman x'in katsayısı 1 olacak. Öyleyse fx eşittir x diye başlıyorum bakın. X'in katsayısı 1 oldu. Biraz önce ne dedim size? Y eksenini kestiği nokta sabit terimdir dedim. 4 olduğuna göre o zaman buraya da artı 4'ü ekleyeceğiz. Veya hocam başka türlü x'e 0 verdiğinde y ne oluyor? 4. O zaman x'e 0 verince y 4 oluyorsa artı 4'ü eklemek zorundasınız. Cebirsel temsilini bu şekilde bulmuş olduk. Fx eşittir x artı 4. Başka hocam başka türlü bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Onu da şöyle yaparız değerli arkadaşlarım. Bu formülü analitik geometride kullanıyoruz. Şimdilik öğretmedim. Müfredatınızda da şimdilik görmedik arkadaşlar. Ne yapıyoruz? X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir 1 diyoruz. Burada da x'i kestiği nokta eksi 4. O zaman x bölü eksi 4 diyoruz. Artı y bölü 4 diyoruz eşittir 1. Burada payda eşitlemek için eksiyi yukarı gönderdiğimde eksi x artı y bölü 4 oldu. Paydalar aynı. O zaman şu 4'ü içler dışlar karşıya gönderirsem eksi x artı y eşittir 4 olur. En son eksi x'i de karşıya gönderdiğimde y eşittir x artı 4 olacaktır. Cebirsel temsilini bu şekilde de bulabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi ben birinci metodu tercih ederim. İkinci metotta da formül kullanarak yapıyorsunuz. Ancak şimdilik ikinci metodu öğretmediğim için arkadaşlar, öğrenmediğiniz için bu yolla çözmeye çalışmayın. Sadece ek bilgi olarak vermeye çalıştım ilgili arkadaşlar için. Şimdi 5. sorudayım. 5. soruda öncüllü bir soru, hangileri doğrudur diyor. Hadi inceleyelim. Tanım kümesi eksi 3 1 kapalı aralığıdır. Gerçekten öyle mi? Eksi 3 1 kapalı aralığı diyor. Eksi 3'ten 1'e bakın bu aralıkta tüm değerleri almış. Bu noktalarda içi dolu bir şekilde gösterildiği için arkadaşlar kapalıdır. Doğru. Birincisi doğru. Eksi 3 1 kapalı aralığı oldu. İkinciye baktığımda görüntü kümesi. Görüntü kümesi de aksi söylenmediği sürece y eksenine bakıyorum. Y eksenine baktığımda eksi 1'i almış en küçük. En büyük de 3 değerini almış. Yine uç noktalar kapalı olduğu için arkadaşlar bu da köşeli parantezde yani kapalı parantezde gösterilecek. Eksi 1 3 bu da doğru bir öncül. Eksi 2 dediğimiz sıfırıdır diyor fonksiyonun. Fonksiyonun sıfırı x ekseni kestiği nokta. X ekseni kestiği noktadaki x değerine baktığımda eksi 2 diyor. Evet, bu da doğrudur. Aynı zamanda bunun diğer bir adı da köktür arkadaşlar. Öğretmeniniz Fonksiyonun kökü derse karıştırmayın. Fonksiyonun sıfırı demek oluyor değerli arkadaşlarım. Bu öncülde doğru 1, 2, 3 doğru cevap hepsi oldu. Hemen 6. soruya geçelim arkadaşlar. 6. soru diğer sayfada. 6. soruya baktığımda dikkat edin. Şimdi 4'ün sağ tarafı pozitif. Bunu anlatmıştık. 4'ün sağ tarafı pozitif. 4'ün sol tarafı negatif. O zaman bunu temsili olarak da göstermek istersek, bakın sadece temsili olarak gösteriyorum. Eğimini falan bilmiyorum. Tam 4'ün sağ tarafında pozitif olmuş, sol tarafında negatif. Yani şöyle bir doğrusal fonksiyon olabilir. Bir tane temsili çizdim. Yani şöyle de olabilir mesela. Diğer türlü de olabilir arkadaşlar. Ancak şu önemli. Tam 4'ün sağında pozitif değerler alacak. 4'ün solunda ise negatif bir görüntüler alacak. Görüntü. Yani x ekseninin altına inmiş olacak burada. Burada da x ekseninin üstünde olacak değerli arkadaşlarım. Şimdi 4 bunun işte 0 oluyor. Biraz önce söyledik ya. X eksenini kestiği nokta fonksiyonun 0 oluyor. Yani 4 bunun hem kökü hem de sıfırıdır. Cevabımız 4 oldu. Hemen 7. soruya geçelim. 7. sorumuzda dik koordinat düzleminde fx fonksiyonu grafiği verilmiştir diyor. Harika. Buna göre bağımlı değişkenin pozitif olmasını sağlayan bağımsız değişken. Bağımsız değişken x, bağımlı değişken fx yani y diyebiliriz. En geniş aralığı bulunuz. Aslında sorunun bizden istediği bağımlı değişkenin yani y'nin pozitif olmasını sağlayan en geniş x aralığı. Şimdi x ekseninin üstündeyken ne demiştik? X ekseninin üstündeyken görüntüler pozitif oluyordu. Öyleyse değerli arkadaşlarım bakın eksi 4'ün sağ tarafında hep pozitif görüntüler vermiş. Biz x için en geniş aralığa baktığımızda eksi 4'ün sağ tarafı artı sonsuza kadar gidecek diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bakın burada daima pozitif görüntüler verecek. Hocam eksi 4'ü neden kapalı almadık? Çünkü eksi 4 sıfır değerine sahip. Fonksiyonun sıfırıdır. 0 ise nötrdür. Yani ne negatif ne de pozitif bir değere sahip değildir. O yüzden eksi 4'ü açık bir şekilde ifade ettik. Hemen arkadaşlar 8. sorumuza geçelim. Burada da benzer bir soru mu? Evet, benzer bir soru. Yine y'nin negatif olmasını sağlayan x'in en geniş aralığını soruyor. Öyleyse x eksenin altına bakacağız. X eksenin altına indiği yerde dikkat ederseniz 2'nin sağ tarafı. 2'nin sağ tarafındaki görüntüler negatif oluyor. Yine 2'yi dahil edemeyeceğim. 2 artı sonsuz şeklinde gösteriyorum. Bakın tekrar ediyorum arkadaşlar. X'in değerleri 2'nin sağ tarafında artı sonsuza doğru gittikçe grafiğimiz de aşağı doğru azalan bir fonksiyon. Onu da hatırlatmış olalım. Azalan bir fonksiyon olduğu için bakın eksi sonsuza doğru ilerliyor. O zaman bu aralıkta hep negatif olmasını sağladığımız için x'in en geniş aralığı 2 artı sonsuz aralığı oluyor. Hemen 9. soruyla devam edelim. Kaç soru var? 11 soru. O zaman son 3 sorumuz.
Burada bir problem tarzı bir soru var. Bir ayakkabı fabrikasında üretilen her bir ayakkabının, evet bu çıkmış soruya benzer bir soru arkadaşlar. Buna muadil bir TYT çıkmış sorusu vardı. A ve B standartlarına göre, A ve B standartlarına göre yazalım arkadaşlar. Numara değerleri verilmiş. Tamam, bu fabrikada üretilen en küçük ayakkabının numara değeri A standardında 34. A için en küçük değer 34'müş. B için de 7'ymiş. Sanırım Avrupa, Amerika ayakkabı ölçüm değerleri bunlar. Avrupa'da biz A türünde kullanırken Amerika'da B şeklinde oluyor diye biliyorum. En büyük ayakkabının numara değeri ise A standardında 46, B standardında ise 13. İlk aklıma gelen şey şu olurdu bence. A'daki değişimlerle B'deki değişimler birbiriyle nasıl ilişkili? Şimdi A'da dikkat ederseniz 12 artırdığımda 34'ten 46'ya 12 birimlik artış, B'de 6 birimlik artışa yol açıyor. Demek ki A'da 2 birim artış, B'de 1 birim artışa tekabül ediyor. Tekrar söylüyorum bakın. A'da 34'ten 46'ya 12 birimlik bir artış olurken B'de 7'den 13'e 6 birimlik bir artış oldu. Yani B'deki artışlar A'nın 2 katı oluyor. Devam ettiğimde buna göre A standartında numara değeri 43 olan. Hemen yazalım 43. Öyleyse arkadaşlar bakın 34'ten 43'e 9 birimlik bir artış olacak değil mi? B'de de yarısı kadar. Çünkü 12 olunca 6 artış olmuştu. O zaman 9 olunca yarısı kadar. 9'un yarısı nedir? 9 bölü 2. 9 bölü 2 4,5'tur. O zaman 4,5 bir artış olması lazım. 7'ye 4,5 eklediğimde 11,5 olacaktır değerli arkadaşlarım. Demek ki A standardındaki 43 numaranın B'deki karşılığı 11,5 olması gerekiyor. Diyorsunuz ki hocam bu matematik nerede işimize yarayacak? Gittiniz Amerika'ya ayakkabı alacaksınız. Eğer Avrupa standartlarına göre yazmıyorsa hemen bu dönüşümü yapmanız lazım. Tabii ki orada sorarsınız, sıkıntı yok da. Yani bu dönüşümleri bilmenizde fayda var. 10. soruya baktığımızda başlangıçtaki boyu 12 santim olan bir bitki her 2 ayda bir 9 santim uzamaktadır. O zaman bir ayda ne kadar uzar? Hani 2 ayda 9 santimse bir ayda biraz önce bulduğumuz gibi 9 bölü 2'den 4,5 santim. Yani birim zamandaki değişim miktarı 4 santim. Değişim miktarı diyorum yani eğimi arkadaşlar. Doğrusal bir şekilde değiştiği için her ay 4,5 değiştiği için o zaman x'in katsayısı yani eğim 4,5x şeklinde ifade edilecek. Fonksiyonu bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamam. Sonrasında başlangıç boyu da 12 santimdi değil mi? Başlangıçta boyu. Yani ben x yerine 0 yazdığımda 0. anda 12 santim. O zaman artı 12 demem gerekiyor. Birinci videoda, ikinci temanın birinci videosunda bunları detaylı anlattım. Eğer eksiniz varsa lütfen o videoyu tekrar izleyin. Tekrar ediyorum. Bir ayda 4,5 santim uzuyordu. Onun için eğimi yani değişim miktarı 4,5. X'in katsayısı 4,5 oldu.
İlk başlangıç boyu da 12 santim, yani 0. anda 12 santim olduğunda x yerine 0 yazınca 12 olması için 12 ekledim. Bitkinin dikildiği andan itibaren süreye x bağlı olarak boyunu veren, yani x'i ben süre olarak almıştım. Zaten burada da onu söylüyor. Buna da dikkat etmeniz lazım birimlere. Ben direkt süreyi x olarak aldım ama söylememiştim. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. F fonksiyonu temsil eden doğrunun eğimi 6. Hayır arkadaşlar, 6 olmaz. Doğrunun eğimi x'in katsayısı 4,5, yani değişim miktarı. Nasıl yani? Bir ayda, yani x'i bir birim değiştirdiğimizde 4,5 santim değişiyor. Onun için olmaz. Birincisi gitti değerli arkadaşlarım. İkinciye baktığımda f fonksiyonun minimum değeri 12'dir. Evet. Çünkü ilk dikildiği anda arkadaşlar 12 olduğu için 12'den daha kısa bir boya sahip olamaz. İkinci öncülümüz doğru oldu. Üçüncü öncüle bakalım. F fonksiyonu pozitif değerlidir. Evet, pozitif değerlidir. Çünkü bir kere uzunluk negatif olamaz. Bu bir. İkincisi de ilk başlangıç boyu 12 idi. Sonrasında da her iki ayda bir 9,5 santim. Sonrasında da her iki ayda bir 9 santim. Yani ayda 4,5 santim uzuyordu. Negatif bir şey olma şansı yok. Pozitif değerlidir. Ekstra şunu da yapalım mı? Ben bunun grafiğini çizeyim arkadaşlar sizin için. Bunun grafiği nasıl olurdu hocam? Şimdi koordinat sistemi üzerinde bunu yerleştirelim. X'i süre olarak aldık, unutmayın. Şimdi birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay, 5 ve 6. ayları da yazalım. Şimdi başlangıçta 12 santimdi ya. O zaman şurayı 12 alacağım. 0. anda 12 santim. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir eğri elde edeyim. Tamam mı? Sonrasında noktaları yerleştireceğim. Birinci ayda 4,5 santim uzadı ya. O zaman 12'ye 4,5 eklersem 16,5 oldu. İkinci aya baktığımızda da arkadaşlar o zaman 2 yazdığımda x yerine burası 9. 9 ile 12'yi topla 21 olacaktır. Veya hocam 16,5'a 4,5 eklesem olur muydu? Olurdu arkadaşlar. Üçüncü ay ve dördüncü ayda ifade edeyim. Sonrasında gerisini size bırakayım arkadaşlar. 21'e 4,5 eklediğimde 25,5 olacak. Sonra tekrar 4,5 eklediğimde arkadaşlar 30 olacaktır. İsterseniz şuraya da 4 yazdığınızda bakın 4 dediğimde 18 olacak. 18 artı 12 30 değerini verecektir. Hem cebirsel temsilini hem de grafik gösterimini yapmış oldum. 10. soruyu da bu şekilde toparladık. 11. soru son soru muydu? Evet, son soruya geldik arkadaşlar. Son soru doğrusal bir fonksiyon işaret tablosu bu şekilde verilmiş. O zaman eksi 2 bu fonksiyonun sıfırıdır arkadaşlar. Çünkü sağ tarafı pozitif, sol tarafı negatif oldu. Bunu koordinat sisteminde de göstermeye çalışırsam bakın eksi 2'nin sağ tarafı pozitif ya, temsili olarak gösteriyorum eğimini bilmediğim için. Şöyle bir şey neden olmasın? Sağ tarafı pozitif, Sol tarafı negatif oluyor değerli arkadaşlar. O zaman birinci öncül doğru. Fonksiyonun sıfırı eksi 2'dir demiş. Doğru. Her x elemandır eksi sonsuz eksi 2 aralığı. Bu ne demek? Hocam bu nasıl bir şey? Çok kafamız karıştı. Hayır, bunlara alışık olmanız lazım. Artık liseye geçtiniz. Matematiksel gösterimlere hakim olmanız gerekiyor. Zaten bunu da nasıl göstereceğinizi öğreteceğiz arkadaşlar. Şimdi x elemandır eksi sonsuzla eksi 2 aralığı. Yani bakın eksi sonsuz eksi 2 aralığında, açık aralığında şuradayım. Burada da fonksiyon ne yapıyor? Hep x ekseninin altında kalıyor. Hep x ekseninin altında kaldığı için görüntüleri negatif. Bize de zaten negatif değerlidir demiş. Değerlidir deyince y değerlerine bakıyorduk. Yani görüntü kümesine bakıyorduk arkadaşlar. O da negatif olduğu için ikinci öncülümüzde doğru bir öncül oldu. Üçüncü öncüle geldim. Her x elemandır 2 artı sonsuz. Burası da 2 demiş. O zaman 2'yi şurada gösterelim arkadaşlar. Olabilir yani. Artı 2 bu da. 2'nin sağ tarafında. Bakın 2'nin sağında artı sonsuza doğru gidiyorum. Yani şu maviyle boyadığım bölge artı sonsuza doğru gidiyorum. Bu bölgede f fonksiyonu pozitif değerlidir. Evet arkadaşlar bakın burada hep pozitif görüntüler verecektir. Yani pozitif değerlidir. Üçüncü öncülümüz de gayet doğru bir öncül oldu. Bu soruyla birlikte videomu bitirmiş oldum arkadaşlar. Umarım faydalı bir video, faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.